Bismillahirrahmanirrahim. Şey, Küfe alfabesiyle yazıyorum. Yazılar düz çizgi üzerinde yazılıyor. Üçgen, kare, dikdörtgen gibi matematiksel sembollerle yazılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Mesela üçgen şeklinde burası, burada bir çizgi var. H harfi, bu mim harfi. Üstte bir nokta olunca üçgen şeklinde, üstte bir nokta olduğunda F harfi, üstte iki nokta olduğunda K harfi. Yine üçgen şeklinde noktasız olunca bu e, vav harfinin isim geliyor. E, kare şeklinde olanlar da e, açık tarafı sağ tarafa baktığımızda karenin sağ yanı açık olduğunda aynı harfi, noktalı olduğunda gayn, burası nokta var. E, karenin sol tarafı açık olduğunda altta bir nokta cim, e, nokta olmadığında h, nok üstte bir nokta olduğunda h harfi. Sadece karenin e, sağ tarafı açık olduğunda diğer iş, başka çizgi üzerinde olmadığında dal ve zel harfleri. Yani kareden yedi şekil oluşuyor. Üçgenden beş şekil oluşuyor. Ve dikdörtgenden de D, S, D, T, Z, ta, Z harfleri oluşuyor. Yani üçgen, kare ve e, dikdörtgen şekli üzerinde, yani düz çizgiler üzerinde yazmamızı sağlıyor. Yazma hevesimizi artırdı Allah'ın izniyle. Ben yani yazarken daha fazla, daha hevesli bir şekilde yazmaya başladım. Küfe alfabesiyle Kur'an ayetlerini yazdım Allah'ın izniyle. E, Dün şöyle bir şey yaptım. E, Bir kelime yazdım. O kelimeyi tersten yaz, ya, tuttum mesela. Yusuf böyle yazılıyor. Yusuf böyle yazılıyor. Bu kağıdı ters çeviriyoruz. Ters çeviriyoruz. Şimdi şurayı tersten yazacağız. Yani böyle Y, U tersten yazıyoruz yani. Yusuf, Yusuf. Evet. Yani bu şekilde yazdığımda inanın elime güç geldi Allah'ın izniyle. Şinav çekme hevesim bile oldu. Bir arada eski zamanlarda iki sene önce Çin alfabesiyle Arap, Çinceli vo ben demek, onu böyle altı yedi ayrı şekil çizerek yazmıştım. Onda da yine elimde bir canlılık hissetmiştim. Şinav çekme hevesim olmuştu. Şimdi Allah'a çok şükür Küfe alfabesiyle Kur'an harflerini, Kur'an kelimelerini ters çeviriyoruz, düz yazıyı yazıyoruz. Onu ters çeviriyoruz. Tersten aynı şekilde yazmaya çalışınca yine bir elimde canlılık hissetti. Bu şekilde yazılmasını tavsiye ederim ben. Sadakallahu lazım. Selamlar.